Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber matbaacılıkta sıklıkla kullanılan e, tabaka ton, ton tabaka hesabı, bir etiketin ağırlığı, adet başı e, olması gereken tabaka miktarı, yaldız hesaplama ve e, ribon, özellikle serbest ve R F I D kısmında sıklıkla kullanılan ribon hesaplamayı sizlere göstermek istiyorum. İlk etapta en baştan başlayarak e, tabaka ton, ton tabaka, işte tabaka başına e, ne kadar fiyat, işte ton başına, yani bir tonajı ne kadar fiyat olur, onun hesabını size göstermek istiyorum. İlk etapta olması gereken kilogram. E, bunu daha önceden formülize etmiştim. Çok uzun bir formül olduğu için tek tek açıklamak istedim. Şu şekilde size göstermek isterim. Buradan da kendiniz Excel'leyip yerleştirebilirsiniz. Misal verim, tabaka adedim on bin diyelim. Gramaj ağırlığım atıyorum beş yüz gram. Enim misal veriyorum yetmiş beşe yüz olsun. Yani on bin adetlik kağıdımın beş yüz gramaj ağırlığı yetmiş beş yüz olan tabakada üç bin yedi yüz elli, yani üç ton yedi yüz elli kilogram etmiş oluyor. Bu şu şekilde hesaplanıyor. Bir de e, kilogramı tonajı verilen bir ham maddenin tabakaya dönüştürülmesini size göstermek isterim. Bu da uzun bir, aslında çok uzun da değil. Bu şekilde formülize edilmiş olduğu için size tekrardan e, şey yapmak istemedim. Tekrardan e, açıklamak istemiyorum. Bu şekilde formülünü de görebilirsiniz. E, gördüğünüz gibi. Örnek vereyim, bu nasıl çalışıyor? Misal veriyorum yirmi beş kilogram, yani pardon çok özür dilerim. yirmi beş ton ve dört yüz gram yetmişe yüz olan bir kağıdın, mesela yetmişe yüz değil de altmışa yüz olsun. altmışa yüz olan ebatlı bir kağıdın toplam tabaka miktarı yüz dört bin yüz altmış yedi olmuş oluyor. Bu bu şekilde hesaplanıyor. Bir de e, ton fiyatı ve tabaka fiyatı. Ben ilk etapta tabaka fiyatından başlamak isterim. Misal vereyim. Tonaj fiyatı bize dokuz yüz on beş euro olsun.
T L dolar hiç fark etmez. Bunu siz kendiniz belirtirsiniz. Ebadı yetmiş yüz. Ben bunu e, şeye çevirdim direkt olarak. E, yetmişe yüz yerine sıfır nokta yediyi bir olarak çevirdim ki tabaka fiyatımı daha iyi hesaplayabilmem için. E, daha doğrusu santimetreden metreye çevirdim diyebilirim. Kilogramı da işte üç yüz elli gramı sıfır nokta otuz beş kilograma çevirdim. Kurum, bugünkü kurum yanılmıyorsam bir dolar dokuz nokta yedi olsa gerek. Bilmiyorum. Siz bakarsanız sistemden. Tabaka ağırlığım da sıfır nokta iki yüz kırk beş gram. Şimdi bu nasıl çalışıyor? Formülümü açıyorum. Ebadım yetmiş yüz yani sıfır nokta yedi metre bir metre sıfır nokta otuz beş kilogramlık bir kağıdın, e, ham gramajı sıfır nokta iki yüz kırk beş kilogram ediyor. sıfır nokta iki yüz kırk beş kilogram ettikten sonra bunu ben tabaka fiyatını, e, öğrenmek ister isem, e, buradan gelip ilk etapta tabaka ağırlığım çarpı, e, G on demişim. Nerede G on, G on? Hı. Ton fiyatı bölü bin çarpı kur diyorum. Bu da bana bir tabakanın kaç T L olduğunu gösteriyor. Tekrardan çift tıklayın, buradan siz formülü görebilirsiniz. İşlemi nasıl yaptığımı. Bu tabaka fiyatı. Bir de bunun ton fiyatını hesaplaması var. Hesaplanması var. Bunu gelip şuraya formülize ettim. Burada, direkt bunu buradan çektim. Aynı şekilde ilk etapta, e, met-, e, santimetre metreye çevirdim. Metreye çevirdikten sonra bunu da, e, gramajdan kilograma çevirdim. Daha doğrusu dönüştürdüm. Sonra doğal olarak bununla bunun aynısı, sadece buradaki biraz formüller farklı. bin kilogram yani bir ton bir kilogram etmektedir. Çarpı B on dedim. Tabaka fiyatı bölü sıfır nokta iki yüz kırk beş yani içler dışlar çarpımından doğrudan, e, aslında dokuz yüz on beş euroyu veriyor. Yani şunu veriyor. Ben bunu kura çevirdim. E, kura çevirdikten sonra zaten T L cinsinden sekiz bin sekiz yüz yetmiş beş T L ettiğini görebilirsiniz. Şimdi bir etiket hesaplama ağırlığına gelelim. Diyelim ki etiketim şöyle bir etiket olsun. Şöyle bir etiket olsun. Şurası beş santim. Burası da beş santim. Ve bu etiketin, e, normalde yetmiş yüz tabak ağırlığı üç yüz elli gram olsun. Ve bunu açmak istersem de şu şekilde yapıyorum. Etiketin eni, etiketin boyu, kağıdın kilogram ya da gramajı. Ben kilogram yazdım. Aslında bu gramajıdır. Üçünü çarpıp böyle bir milyon ettiğimiz vakit doğrudan bize bir etiketin kaç gram olduğunu görebiliriz. Ben tekrardan çift tıklayayım, buradan kendinize görebilirsiniz.
Bu işlem bu şekilde yapıyor. Oldukça basit. Bir de sıklıkla kullanılan bir başka formülizasyon ise şudur. Misal veriyorum, siz otuz üç kırk sekiz ya da otuz beş elli kağıta dokuz tane kağıt sığdırdınız. Pardon, çok özür dilerim. dokuz tane etiket sığdırdınız. Bunu doğrudan yetmiş yüze çevirmeniz lazım. Neden diyecek olursanız, çünkü matbaada özellikle kullanılan işte offset için, e, ne bileyim atıyorum dijital için genellikle otuz iki kırk sekiz, otuz üç kırk sekiz ya da otuz beş yirmi beş neyse. Ama offset için bu böyle değil. otuz, offset için otuz beş elli ya da otuz üç yetmiş ya da elli yetmiş ebatlarda e, sizler ayarlıyorsunuz. Fakat e, bu örneğim dijital için ve dijital için de kağıdım yetmişe yüz olarak gelecek. Atıyorum bir kuş, kuşeli kağıdım yetmişe yüz olarak gelecek. Ben bunu otuz üç kırk sekizlik ebatlarsam toplamda otuz üç kırk sekizden bana dört tane otuz üç kırk sekizlik kağıt vermiş olacak. Diyelim otuz üç kırk sekize dokuz tane etiket sığıyor. Ben bir otuz üç kırk sekize dokuz tane etiket sığdırıyorsam dokuz çarpı dört demem lazım. Neden? Çünkü otuz üç kırk sekizden dört tane kağıt çıkmış oluyor. Bunu da yetmişe yüzde tamamlamam lazım. Aksi takdirde fire vermiş oluyorum. dokuz tane etiket otuz üç kırk sekizden çıkarsa dokuz, dokuz çarpı dörtten otuz altı etiket yetmişe yüzden çıkar. otuz altı etiketi biz yetmiş ve yüzden çıktıktan sonra bir doğal olarak içler dış çarpı oran orantı kuracağız. otuz altı etiket bir tabakadan çıkıyorsa, yani otuz altı etiketim yetmiş yüzden çıkıyor. otuz altı etiket bir tabakadan çıkıyorsa bin adet etiket için kaç tabaka lazım oluyor? bin bölü otuz altıdan yirmi yedi tabaka olmuş oluyor. Bunun da yüzde on fire verirsem toplamda benim yirmi dokuz tabaka ihtiyacım olmuş olacak. bin etiket için yirmi dokuz tabaka lazım olacak. Bu bu şekilde hesaplanıyor. Bir de bunun yaldız hesaplaması var. Bunu da bu şekilde formüle ettim. Aslında çok da zor bir şeydi. Sadece biraz mantığını anlamak lazım. Yaldız olayı biraz daha farklı. Diyelim ki yaldız özellikle şu enlemesine hesaplanıyor. Çok detaylara girmeyeceğim. Sadece buradan nasıl yaptığımı göstereceğim. Şu eni baz almamız lazım. Diyelim ki şurada iki santimlik bir foil'im var. Şurada iki santim foil'im var. Burada da iki santim foil'im var. Bunu görmezden geleceğim. Ve o iki santimlik foil'den boşluk kadar sayacağım. Mesela iki burada, iki de burada, iki, dört, altı, iki burada sekiz, iki de burada on, on iki, iki de burada on dört, iki de burada on altı, on sekiz. Toplam şurası on sekiz santim ediyor. Bir de şu etiketimin şu başlangıç noktasıyla şu bitiş noktasını toplamını alacağım. Yani ne olacak? Başlangıçta bitiş yirmi santim. Misal veriyorum. Şu an ben ölçmedim. Örnek veriyorum. Başlangıç ve bitiş yirmi santim. Bir de benim e, yaldız kadar olan uzantım. Yani yirmi artı on sekiz eşittir otuz sekiz santim. Yani otuz üçlük bir e, tabaka eni olan e, bir kağıdın e, yaklaşık toplam otuz sekiz santimlik bir e, foil'e ihtiyacım olmuş oluyor. Bunu da e, doğal olarak içler dışlar çarpımı yaparsak atıyorum otuz üç santim dedik. Nasıl yapmışım buradan? otuz üç, kırk sekiz, otuz üç santim dedik. Aynen otuz üçü dörde çarpacağım. Çünkü otuz üç kırk sekizli bir kağıdım gelmiş olacak. otuz sekizi dörde çarptığım vakit yüz elli iki santim foilim etmiş oluyor. Bir tabaka yani otuz üç kırk sekizde yüz elli iki santim bir foil ediyorsa bin tabakaya kaç metre ortalama foilim olur? Bunu da içler dışlar çarpımı yaptığımız vakit yanılmıyorsam ee, bir, buradan bir hesaplayalım, emin olamadım. Şuradan bin çarpı yüz elli iki eşittir. Aynen yüz elli iki metre. Yani bin tabaka için yüz elli iki metre <clears throat> bana foil lazım olmuş olacak. Yani bu da yaklaşık olarak bir foil'in, yani bir bobin iki yüz kırk dört metre olduğunu e, afaki olarak söylersek bunun yarısı kadar foil lazım olmuş olacak bin tabaka için. Bu işlemde bu şekilde yapıyor. Buradan da nasıl mesela bazı kısadan formülize yapmışım. Yani neyin nereden geldiğini görmeniz için çift tıklıyorum. Tabaka eni uzunluğu kadar son etiket tarihi demişim. Etiket üzerine toplam foil demişim. Burada toplam foil'den kastım iki, dört, altı. Yani her bir iki santim olsun, iki çarpı üçten altı oluyor. on iki demişim. Etiket aralığında boşluk toplamı. Yani şunlardan bahsetmişim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Ondan bahsetmişim. Tabaka yeni başlangıç. Yani şuradan şuraya kadar bitiş noktasına etiketin başlangıç ve bitiş noktasının uzunluğu yirmi santim demişim. Yani tabaka başı toplam foil uzunluğu demişim. Buradan şu şekilde yaparsak otuz sekiz, yani otuz üç kırk sekizlik bir e, tabakada otuz sekiz santim foil oluyor. Bunun otuz sekizi dörde çarparsak yüz elli iki santim oluyor. yüz elli iki de bin tabakaya bölersek yüz elli iki metre ortalama e, yaldız lazım olmuş oluyor. Bu bu şekilde hesaplanıyor. Bir de sıklıkla kullandığımız Service Büro ve R F I D ribbon hesaplama nasıl olur onu göstermiş olacağım. Diyelim ki bir etiketin, yani şu etiketin şu uzunluğu ne demişiz burada? kırk beş milim, yani dört buçuk santim diyelim. Bu da ribbon uzunluğu, yani şöyle bir bobin bir ribbon diyelim. Bunun açıyorsunuz ya şu şekilde. Yani ribbonu açtığınızı varsayalım. Bunun toplam ucunun uzunluğu üç yüz metre diyelim.
Yan yana kaçlı demek istiyor burada. Yani U P S ondan geliyor. Yani e, şöyle söyleyeyim. Şöyle bir bir bobin etiket, yani servis pro etiketi ya da ne bileyim R F I D etiketi olduğunu düşün. Şöyle biraz daha orijinal çizelim de. Şöyle. Şuraya bir tane, şuraya da bir tane koy, o koyduğunu düşünün. Yani bu, bu anlama geliyor. Yani ikili oldu diyor veya tekli de olabilir. Hatta diyelim ki misal veriyorum bazı makineler, misal veriyorum e, eni kaçlıktı diyelim, yüz otuzluk diyelim. Mesela on üç santim. E, atıyorum senin etiketin eni de diyelim ki e, on üç santim veya on dört santim. Mecbur sen iki tane değil de bir tane sığdırabilirsin. Çünkü neden? Bobinin genisi, genelde her e, makinenin kendine göre bobin eni vardır. Mesela bazı makineler vardır. Eni en fazla on üç santime kadar kabul ediyor. Bazıları vardır. altı santimetreye kadar kabul ediyor. Eğer altı ise birer santimde uçlarından fire verdiğini düşünelim. altı eni, altı eni toplamda on iki santim. Ama benim makinemin on üç santime kadar sığdırıyorum. Onun için ben burada herhangi bir sorun yaşamayacaktım. Fakat benim etiketimin eni, mesela benim bu etiketimin eni diyelim ki on dört santim olsun. Zaten sığdıramam. En fazla on üç santim. Mesela on iki santimi sığdırırım fakat bir tane sığdırırım. Hatta beş santim diyelim eni. beş santim eni, beş santim eni, beş, beş, beş buradan, beş buradan on santim. on santimetre enini ikili bobin olarak sığdırabilirim. Ama dediğim gibi eğer on santim ise bir etiketin eni, mesela şu bobin olsun. on santim ise bunu sığdıramam. Onun için tekli. Bunu genellikle, e, özellikle sisteme giriş yapılırken üretimdeki arkadaşlar size detaylı bilgi verirler. Onlar bu konuda daha iyi uzmanlar. Yani etiketin enini, e, söyler iseniz onlar bir, e, bobine, yani bir bobine kaçlık etiket sığacağını, tekli mi çiftli mi olduğunu size söyleyecektir. Bu o anlama geliyor. Genellikle, e, değişkenlik gösteriyor. Bazı makineler vardır. on üçlük bobini, on üç santimlik bobini kabul ederler. Yani şu şu anlama geliyor. Şu diyelim şurası on üç santim. Ya da atıyorum bazıları vardır. Şurası on dört santime kadar genişletilebiliyor. O tamamıyla makinenin, e, işleyişiyle alakalı. Bu anlama geliyor. Ben misal veriyorum. Etiketimin eni bu uzunluğuydu. Bu da etiketimin eni. Yani öyle bir ayar yapılacak ki benim yan yana ikili sığdırabileceğim. Ya da tekli sığdırabileceğim. Neyse onu, e, üretimdeki arkadaşlar detaylı bilgi. Ama genellikle tekli oluyor. Tekli olduğu vakitte, e, etiketimin eni atıyorum on santim ise mesela şurası on, burası da on ya da bunu çevirdiğimiz vakit diyelim ki bu, e, on santim.
Burası da on santim. Bunu ters çevirdiğiniz zaman zaten tek, sığdıramayacaksın. Tabii onu e, makine ebadının e, nasıl ayarlandığını üretimdeki arkadaşlar daha iyi bilir. Ben bunu tekli olarak söyledim. E, bilemediğim için ikili ya da tekli. En fazla ikili olur zaten. E, ikili o olduğunu düşünüyorum. Tekli olduğu vakit sıfır nokta on beş milim bin adet için, pardon sıfır nokta on beş yanılmıyorsam, yani bin adet için sıfır nokta on beş metre diyebilirim. bin adet için e, ribon e, gerekmiş oluyor. Bunu da çıktıkla, pardon, şuradan da kendiniz görebilirsiniz nasıl formüle ettiğimi. Misal veriyorum, etiketin uzunluğu elli milim, yani beş santim olsun. Ribon uzunluğu da beş yüz metre olsun. Ve bunun da ikili etiket sığdırdığını varsayarsak sıfır nokta sıfır beş e, kadar ribon gerekmiş olmuş oluyor. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım e, bu sizin için faydalı bir video olmuş olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.